Arkadaşlar hoş geldiniz. Köpekler çok avlıyordu oraya. Koşarak geldim tepeye. Benim köpeklerim işte. Şurada iki tane yabancı köpek var. Üç tane pardon bakın. Bir tanesini ben de görmemişim. Benimkiler burada. Böyle bir ses vardı ki. Dedim ne oldu orada, boğuşuyorlar mı acaba? Şöyle. Fırat'a girecekler neyse. Karşıya geçecekler. O kadar ki sinirlenmişler bizim köpekler. Bunlar da karşı davarcın. Davarcı var. Davarcının köpeği. Cesur da arka ayağından bir darbe almış. Şöyle dört beş gündür bir topallıyor. Bizim Monika'ya baksana da. Şey yapsa geçecek karşıya. Gel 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 Cesur. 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 Fırat coşması, bahar suyu olmasa suya girecekler. Gel. Bir şey varsa kendi dalmış suya. Gel Cesur. Şimdi karşıya geçse de bir şey yapamam, köpeğe boğarlar. Tek köpek gider oraya. Bunlar da kötü. Bacak da sakat köpeğin. Şurada yine şurada var. Monika da deli şimdi arkadaşlar. Biraz hızlı gideyim ki güzel bir video çekiyor. Çıkartayım buradan. Köpekler. Şunlar çok iyi, güzel köpekler değil ama şöyle dumanı görüyor musunuz? Cesur'un arkaya sakat.
Üstüne basamıyor arka ayağının arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyoruz. Gel. Yusuf gel. Gel oğlum. Arkadaşlar su çoğalmış. Buralar normalde su değil. Daha ağacın öbür tarafında su. Şurada bir tilki kaçıyor. Bunlar tilkinin peşine mi taşıdı? Şurada. Zirve. Aa bakın zirveden geçti. Ne oldu Keleş oğlum? Tam ne var? Ya şurada. Ne var? İşte bu duman da dehşet bir dişi oldu. Korku yok. Yani korku diye bir şey bilmiyor bu dişi köpek. Bunlar çok acayip bir ekip oldu. Karşıdakiler hiç sesi bile çıkmıyor. Kıstım bakayım. Onlar herhalde enik arkadaşlar. O yüzden çok şey yapmadılar. Hadi gelin. Onlar orada oynuyorlar. İpler şurada oynuyorlar. Yavrular herhalde. Bizimkiler akıllı durmuyor bulaşkanlar. Milletin köpeklerine saldırıyorlar.
Cesur'un yarası da yok bacağında. Ama anlayamadım niye topallıyor. Kemikten mi incimiş acaba? Başka bir şey mi olmuş çözemedim. Şöyle az topallıyor ama kötü yani. Topallaması kötü. Atom zaten kışın dalaşmıştı. Kuzenimin köpekleriyle halen düzelmedi bacağı. Arka ayaktan halen topallıyor. Herhalde o da gitmiş dalaşmış. Onda da bir topallama şey var. Yarası var demek, göremedik. Monika'nın da bir ay doğumuna var. Ve yere basmıyor yani niyeyse. Ne var kızım? Akşam bir köpek daha gelecek arkadaşlar. İnşallah anlaşabilirler. Çengeli de yeni taktım. Çok yakışıklı oldu. Monika ne var? Ne var kızım, ne var? Keleş arkadaşlar biliyorsunuz, Keleş de yani mükemmel bir köpek. Çok beğeniyorum. Boyu o kadar yüksek değil. Standart bir çoban köpeği ama yani çok kaliteli bir köpek. Duman! Gel gel. Dumanı bağlıyorum diye benden korkuyor. Normalde gündüzleri bağlıyorum. Köye gidiyor. Köpekleri, köpek diyorum, tavukları kovalıyor. Kötü alışmış. Tavuklara bir şey yapmasın diye bağlıyorum. Bahar da geldi. Daha tüy dökme zamanı geldi köpeklerin. Şu moralim bozuyor böyle olunca köpeklerin, böyle bir şey olunca canım sıkılıyor. Şunu şöyle boyu posunu bir alttan çekeyim de güzelliğe baksanıza. Bir yaşına Şubat'ta girdi. Şu anda on üç Şubat, aynen on üç aylık, on üç aylığın geçti şu anda.
üç aylık olmasına göre cüssesi, boyu, fiziği çok güzel. Tabi biraz daha irileşir. O o kadar boy atmaz ama irileşir daha cesur. İnşallah ayağında böyle kalıcı bir hasar yoktur. Şişmiş ayağı arkadaşlar. Şuna baksanıza. Şuralarında yara var. Şişmiş ayağı böyle. Geçen rahatsızlandı dedim. Antibiyotik yaptım. Acaba dedim o mu İş oldu. Fazla geldi, ayaklara zarar verdi. Bilemiyorum işte, bakalım. İnşallah kalıcı bir hasar vermemiştir ayaklara. Bahar suyu coşmuş. Karlar eridi. Normalde su bu kadar yok. Bence su biraz daha az olsaydı köpekler karşıya geçerdi. Çünkü atıyorlar kendilerini. Ama Fırat'ın bu çokluğundan korkuyorlar biraz da. Şimdi videoyu bu kadar arkadaşlar. Şimdi köpekler sakinleşti. Ben de eve gideceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. yüzde doksan beş abone olmayanlar izliyor videolarımı. Şimdiden Allah'a emanet olun. Dumoş ne oldu Dumoş? Ne oldu kızım?